Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Bakan, 2021 yılında İliç'te kapasite artışı verdiğiniz ÇED izni ne yazık ki büyük bir çevre felaketine ve 9 işçimizin hayatını kaybetmesine sebep oldu. Bugün sunumunuzda hiç bahsetmediniz ancak sizden beklenti Çevre Komisyonu Başkanı iken veya tekrar bakan olarak atandığınızda İliç'i ziyaret ederek bu felaketi ve aldığınız kararların sonuçlarını yerinizde görmenizdi. Fakat bugüne kadar bunu yapmadınız. Biz neden İliç'e gitmediğinizi merak ediyoruz doğrusu. Maalesef hesabı kitabı yapılmadan onaylanan çeklerin işte böyle ağır bedelleri oluyor. Afşin Elbistan Termik Santrali'nin genişletme projesi de buna bir örnek olacak türden. Bölge eskiden verimli tarım topraklarıyla ünlüyken bugün solunum yolu hastalıklarının yaşandığı ve kül yüzünden siyah kar yağan bir yer haline geldi. Sayın Bakan, buraya ilişkin ÇED raporu şu an bakanlığınızın önünde. Bölgede sağlıklı vatandaşımız kalmadı. Bölge halkı uygun adil bir dönüşüm planı çerçevesinde buranın kapatılmasını talep ediyor. Bu taleplere lütfen kulak verin. Diğer hayati bir konu ise hiç bahsetmediğiniz hava kirliliği ve ölçüm değerlerinin vatandaşlarımız ile şeffafça paylaşılması. Örneğin İliç'te afet sonrası bakanlık hava kalitesini mobil araçlarla ölçtük dediniz. Ama tüm ısrarlara rağmen bu bilgi kamuoyuyla şeffafça paylaşılmadı. Elbistan'da ise ölçümlerde sorun yok denilerek geçiştiriliyor maalesef. Oysa ki bağımsız kuruluşların 2023 ölçümlerine göre burada PM2,5 partikülleri DSÖ sınırlarının 5,6 katına, PM10 partikülleri ise 5,3 katına ulaşmış durumda. Peki ülke genelinde durumumuz nedir? 380 hava kalitesi izleme istasyonunun 191'inde PM2,5 ölçümü yapılan gerekli altyapısı yok maalesef. Düşünün, Türkiye'nin yarısında havada kanserojen madde ölçülemiyor. Toplumun soluduğu havayı değerlendirecek teknik kapasiteden yoksun bir anlayış var. Bu eksikliği gidermeyi planlıyor musunuz? Öte yandan taşra teşkilatları. Taşra teşkilatlarının nitelik ve nicelik bakımından da eksik olduğunu görüyoruz. Yerel bürokrasi uzmanlık gerektiren ÇED, izin ve denetim süreçlerini yürütecek kapasiteden yoksun. Personel sayısını artıracak mısınız yoksa az sayıda personeli bu yükü taşımaya devam mı edeceksiniz? Sayın Bakan, bir yandan sıfır atık projesini çevre politikalarınızın merkezine koyuyorsunuz. Ancak plastik kirliliği ile mücadelede atılması gereken temel adımlar hala masada bekliyor. Türkiye'de her yıl 450 milyon ton plastik üretiliyor ve bunun yarısı tek kullanımlık plastikler. Bu plastiklerin %90'ı geri dönüşüm sürecine girmeden doğrudan çöp sahalarına gönderiliyor. Dahası ülkemiz 5 yıldır Avrupa Birliği'nin en fazla plastik atık ithal eden ülkesi. Tek kullanımlık plastikleri yasaklamayı düşünüyor musunuz? Önümüzde 25 Kasım Birleşmiş Milletler Plastik Anlaşması müzakereleri var. Bu müzakerelere bu karneyle mi gireceksiniz?
Sayın Bakan, yine sunumunuzda denizler halkındır diyorsunuz. Peki ya kıyılar? Vatandaş denize girecek plaj bulamıyor. Bırakın plajı, anayasal hakkı olan kıyıya erişemiyor. Seçim bölgem İstanbul Karaköy'de bir avuç zengin zümrenin kullanımı için kıyı vatandaşlarımıza kapatılıyor. Halkımıza hizmet ediyoruz diyorsunuz ama bu örnek aslında kimin yanında durduğunuzu gösteriyor maalesef. Sayın Bakan, vatandaşlarımız 4 yıldır poşete para ödüyor. Geri dönüşümde kullanmak üzere satılan bu her poşetten katılım payı alıyorsunuz. Ancak Sayıştay raporlarına göre Türkiye Çevre Ajansı'na gitmesi gereken bu paralar ajansa doğru dürüst aktarılmıyor. Bu paralar nerelere harcandı? Bu konuda Sayıştay'ın uyarılarını bir an önce dikkate almanızı rica ediyoruz. Sayın Bakan, 2 yıl önce bütçede Türkiye'yi bisiklet ağları ile öreceğiz diyordunuz. Stratejik plana ve faaliyet raporlarınıza baktığımızda son 5 yılda hedefinizin sadece %20'sini gerçekleştirdiniz. Bu performansla hedefinizi nasıl gerçekleştireceksiniz? Son olarak da Bakü'de pazartesi günü başlayacak olan COP29, Şubat 2025'te sunmak zorunda olduğumuz ulusal katkı beyanı için önemli ve kritik bir zirve. Küresel iklim mücadelesinde kritik öneme bir sahip olan bu konu, hazırlığı devam eden NDC çalışmalarında ülkemizin küresel iklim hedeflerine ulaşma yolunda iddialı adımlar atılmasını bekliyoruz. COP31 iklim zirvesinin ülkemizde yapılması umuduyla hepinizi saygıyla selamlıyorum.